Kadı Efendi geliyor! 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 Kadı Efendi geliyor!
Hoş geldiniz Kadı Efendi. Sizi burada görmek ne büyük şeref.
Kaça aldın bunu?
İki arşınlı 100 akçeye aldım.
Kaça satarsın?
120 akçeye satarım. Zira kaliteli mallar bunlar. Her yerde bulunmaz.
Sen kanunları bilmez misin efendi ha? 100 akçeye aldığın malı zinhar 110 akçadan fazlasına satamazsın.
Maliyetler arttı Kadı Efendi. Bunlar Fersbur'dan geliyor. Hint pamuklusudur. Portakal kafir yüzünden eskisi kadar rahat mal getirtemez olduk.
Orası beni alakadar etmez. Kanun ne derse o. Ağalar, yatırın bu sahtekarı falakaya, 50 sopa atın da aklı başına gelsin.
Kadı Efendi, etme eyleme Kadı Efendi. Affet Kadı Efendi, bir daha olmaz. Kadı Efendi, etme eyleme Kadı Efendi.
Aman Kadı Efendi, hoş geldiniz, sefalar.
Kaç akçadır bu?
30 akçeye veriyorum. Halis sığır derisidir.
Ha. Pek sığır derisine benzemez ama bak bakalım şuna.
Hakkım var Kadı Efendi. Sığır derisi değil, keçi derisi bu.
Ha.
10 akçeden fazla etmez.
Araya karışmış olmalı. Arzu ederseniz diğer pabuçları da...
Tahta külah geçirip çarşıda gezdirin.
Yapmayın Kadı Efendi, ağalar durun.
Hepsi bu mu ekmeklerin?
Çok şükür Kadı Efendi. Bugün satışlar iyiydi.
Ha. Bunlar ne?
Onlar dünden kalma ekmekler. Hayvanlara götürmek için saklıyordum.
Dumanı üstünde bunların. Ne talihli hayvanların varmış senin ha? Fırıncı efendi. Tart bakalım şunu.
Oo.
Eksik bu.
Bir de lezzetine bakalım şunun ha.
Efendim,
Buğday ununa hı? Arpayla darı karıştırmışsın. Ucuza mal edip pahalıya satıyorsun. Üstelik tartıda da eksik çıktı.
bağışlayın Kadı Efendi. Bir daha asla olmaz. Tövbe.
Ümmeti Muhammed'e, kanunnamelerin hilafına eksik ve hileli ekmek yedirmek ve satmak çok büyük kabahattır fırıncı efendi. Çok büyük kabahat ya. Kapısına çivileyin, millete ibret alem olsun.
Kadı Efendi ben ettim seni etme. Kadı Efendi bağışla Kadı Efendi kölen olayım. Bırakın ağalar. Kadı Efendi tövbe bir daha olmayacağım.
Gel.
Hünkârım, Mustafa Paşa geldiler.
İçeri alın.
Hünkârım. Hünkârım, Vezir-i Azam İbrahim Paşa'mızın tayin ve aziller hususundaki terhislerini getirdim.
Sen çekilebilirsin. Ben daha sonra yollarım.
Emredersiniz. Hünkârım, müsaadenizle bir hususu daha arz etmek isterim.
Söyle.
Divanda bu meseleyi arz etmeyi bekliyordum lakin şikayetler bir hayli arttı. Çarşı esnafı, ahali, bütün gün sarayın önünde.
Mesele nedir?
Kadı efendi, vazifesinden azlini istiyorlar. Bir yığın şikayet mektubu aldık. Uyguladığı sert ve keyfi tedbirlerle esnafı canından bezdirmiş. Hakkında ağır ithamlar var.
Kimmiş bu Kadı Efendi?
İstanbul Kadısı hünkârım, Ebussuud Efendi.
Ben kendi gözlerimle gördüm paşam. Esnaftan birini kulaklarından kapıya çiviletti. Sordum, sual ettim, herkes şikayetçi. Pire için yorgan yaktığı söyleniyor. Bilhassa ecnebi esnafa göz açtırmıyormuş. Böyle devam ederse isyan çıkar maazallah.
Ebu Suud. Kim? Sen tanıyor musun?
İsmini duydum elbet, lakin pek tanımam. Daha evvel Bursa kadısıydı. Payitahta terfi ettiğine göre vardır bir hikmeti.
Bir tetkik edelim şu kadı efendiyi. Neymiş hikmeti öğreniriz.
Gel.
Paşa Hazretleri, beni emretmişsiniz.
Rüstem Ağa yaklaş. Daha evvelden de söylediğim gibi hizmetlerinden gayet memnunum. İnanıyorum ki yeni vazifende de bu üstün hizmetlerine devam edeceksin. Seni Teke Sancak Bey olarak tayin ediyorum. Hayırlara vesile olsun.